Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kar yağdı. Yeni evim güzel mi? Yeni evim güzelse yazın arkadaşlar yorumlara. Bakın 11 tane elmas bloğum var. Şimdi eve gireceğiz arkadaşlar. Aa, oha, bunlar ne? Oha! Gerçekten mi? Yuh! Hemen kazalım, kaz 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 kaz, belki altından bir şey çıkar. Bura nere? Elmas blok. <gasps> Burası neresi bakayım? Oy, bu ne lan? Zengin olduk. Oha! Al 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 al. Al. Ya da bunlar burada kalsın. Burası benim gizli sandığım olur. Oh! Arkadaşlar kar yağdı. Hatta şu an kış da yani arkadaşlar yoksa Noel Baba mı geldi? Yok ya, Noel Baba gelmemiştir. Yok. Burası benim gizli sandığım olsun o zaman. Şöyle gerekli eşyalarımızı koyalım. Tamam. Ben nasıl çıkacağım? Şunlarla çıkayım. Tamam. Şunları şöyle koyayım. Tamamdır. Arkadaşlar yeni evimi daha tamamlamadım. Böyle bakın kar yağdı. Hatta çoğu eridi. Hepsi eridi sayılır. Gördüğünüz gibi. Köyümüzü yenileştirdim arkadaşlar. Bir takım çalışmalar yaptım. Köyümüzü yenileştirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi kendime marketçi açacağım. Marketçi açacağım da hiç odun var mı? Aa, orada odun var. Hemen o odunları kıralım. Bende balta var mı? Eyvah, bende balta yok. Ne yapacağım? Aa, benim 5 demirim vardı. Onlarla kendime demir balta yapıp ağaç kırabilirim. Sonra da onlarla da odun kırıp marketçi atacağım kendime. Gerçekten çok iyi olur. Arkadaşlar benim evim kuvars bloktan. Şöyle ilk önce uyuyalım. Günaydın arkadaşlar. Şöyle hemen gizli sandığımızdan açalım. Hatta elmastan yapalım ya. Baltayı aynen elmastan yapalım diyeceğim de eşya yapma masası. Ya her eksiklik beni buluyor. Eşya yapma masasını nereden bulacağım? Nereden bulabilirim ki ben eşya yapma masasını? Şu köylülerde var mı? Onlara bakayım. Belki vardır. Şöyle umarım polisler beni yakalamaz. Bakayım. Şöyle burada eşya yapma masası yok. Hem bana daha çubuk da lazım.
Karlar yavaş yavaş eriyecek. Ya hiçbir evde eşya yapma masası olmaz ya. Ha, elimizle de kırabiliyormuşuz bunları. Ya hiçbir evde yok. O demircide niye olsun? Demircide de yok. Ya hiçbir yerde mi eşya yapma masası olmaz ya gerçekten. İlla da kendimin mi odun kırmamı istiyorsunuz ya çıplak elle? Şimdi elim acıyacak. Aa, elim. Ya elim çok acıyor. Allah, tamam. Kendime şuradan 4 meşe kalas yapayım. Şöyle eşya yapma masası. Tamam, şöyle. Balta yapabiliyor muyum? Bakalım. Hayır. Ya bir tane daha mı kıracağım? Ah, ah. Elim çok acıyor. Ah. Neyse. Elim çok acıyor arkadaşlar. Neyse hemen şöyle. Şöyle elmas baltamızı da yapalım. Tamamdır, hazırız. Artık odun toplayıp kendimize marketçi açabiliriz. O burada yıkık portal da varmış. Şöyle odun kıralım. Kır kır kır. Hepsini hepsini. Şunları da. Farklı bloklardan olsa herhalde bir sıkıntı olmaz. Yalnız eve böyle canavar gibi gözüktürmek istedim. Bakın ev aynı canavara benziyor dışarıdan bakınca. Şöyle bu arada tekrar diyeceğim. Köyümü yenileştirdim. Yani köy eski köyden çok farklı. Köy bayağı yenileşti. Kaç odunum olmuş? Oo, bayağı iyi. Bunlar bana yeter. Şimdi buradan akasya kalasları al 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 al. Bana bir 64'lük yeter. Tamam, bu kadar yeter. Zaten geriye 5 tane, 5 tane 4 tane falan şey kaldı. Tamam, şimdi nereye yapabiliriz? Aa, şuraya yapalım işte. Burası güzel. Aynen buraya yapalım.
Köyümüzdeki market ne oldu diyorsanız da bilmiyorum. Herhalde o marketi kapatmışlar. İnek niye möylüyorsun ya? Gerçi inek möyleyince bana ne zarar oluyor ki? Ya inek sanki möyleyince bir gıcığıma gidiyorsun gel lan. Neyse hemen şöyle yapmaya devam edelim. Ya bunlar yetmeyecek. Ana minnacık köylü. Ben nasıl çıkacağım? He. Ya odun hiç yetmedi. Şöyle azıcık daha toplasak bence iyi olur. Topla topla topla. Topla. Şöyle şöyle. Harika harika. Evet arkadaşlar, az önce kapı kapandı. Sizden özür dilerim. Kapı çarptı lütfen. Videonun bozulmasını hiç istememiştim ama bir anda kapı çarptı. Şöyle koy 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 koy. Yapabildiğim kadar yapacağım. Tamamdır. Şöyle koymaya devam. Ya marketimiz aşırı küçük oldu yani. Neyse dışarıya oturma şeyleri falan da koyarız. İyi olur o zaman. Aynen. Yalnız bana meşale lazım. Aa bende bundan varmış. Bir işaret ışığı varmış. İyi, bunlarla da en azından ışık kaynağımızı gideririz. Yalnız ben acıkmaya başladım ya. Hiç yemeğim de yok.
Çok karanlık. Oh, aydınladım. Ah. Bunu elmas kazmayla mı kıracağız ya? Neyse, şurada meşe kalas. Eşya yapma masası. Ben kendime bir elmas kazma yapayım. Herhalde elmas kazmayla kırılıyordur. Allah. Şöyle yukarı koysam tamamdır. Bu bize yeter. Şimdi bize bir çit de lazım. Çit. Hemen şöyle. Aa, gerçi bizim sopamız olması lazım değil mi? Onu unuttum. Şöyle bakalım bakalım. Ha, buradaki odunları alırsam bence iyi olur, harika olur. Şöyle kas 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 kas. Tamamdır. Daha çok kassak bence iyi olur. Evet, daha çok. Kas kas kas, harika harika harika, çok güzel, evet, daha çok daha çok. Tamamdır. Şimdi böyle. Aslında burası eve benzedi ama dışarısına tabii ki market belli etmek için de, yani market olduğunu belli etmek için de bir şeyler koyarız. Şimdi bize bir sopa lazım olacak. O 92 tane sopa. Ha, şöyle çit. Daha çok sopa lazım. Pardon. O zaman bize daha çok akasya kalas lazım. Gerçi yok, pardon, meşe kalas. Heh, şöyle meşe çitti. Şöyle bir şuraya tablo yazalım. Tablo. Niye o çıkmadı? Neyse.
Neyse şöyle içeri yine girelim. Bakayım. Ne eksik olabilir? Bu ne? Tabla. İşte tablo derken ben bunu demek istedim. Yani tabla. Neyse. Tamam. Şöyle. Hop. Yalnız biz daha çok tablayı nereden bulabiliriz? Şöyle. Hop. Tablomuzu da koyalım. Tamamdır. Mis gibi. Gerçi çok yakın oldu ya bu. Şunu uzaklaştırırsak bence daha iyi olur. Ha, kim vuruyor be? Zombilere bak. Allah Allah Allah. Üstümde hiç zırh da yok. Şöyle işinizi bitirdim. Tamam, burada böyle yemeklerimizi yeriz. Nom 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 nom. Ben şöyle yatağımı koyayım, uyuyayım. Tam da lambaya doğru. Günaydın arkadaşlar. Tamam. Ya ben tabloyu nereden bulacağım ya? Hop, işini bitirelim seni. Oo! Güm, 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 güm. Ben az önce bir at mı öldürdüm? Dur bir dakika. Ben az önce bir at öldürdüm. Hayır! Neyse. En azından at benim atım değildi. Şuradan havuç almam lazım. Şöyle tamam. Al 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 al. Oh. Ye ye ye. Köylü gelmeden kaç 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 kaç. Hey, gel buraya. Kaç kaç kaç. Abi, abi kaç, abi kaç, abi kaç. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor, gelecek, geliyor. Oh. İzimi kaybettirdim.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sonraki videoda arkadaşlar marketi tamamlanmış bir şekilde göreceksiniz. Evet, yani sonraki videoda marketi tamamlayacağım. Gel buraya. Eyvah, o ses nereden geldi? Kaç kaç kaç. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. İzimi kaybettirdim mi? Neyse, izimi kaybettirdim. Burası iyi. Neyse arkadaşlar, nerede kaldım ben? Evet, bir videonun da sonuna gelelim. Lütfen arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.